Bağlayamıyor muyuz?
Sen şu bugün gece bugün gece. Neyse artık konuşmayacağım. Neyse şimdi gençler part 3'ü çekiyoruz. Hülya teyze neredesin? En son Hülya teyzem lamaları almıştı.
Buradayım. Bana bakın, bana bakın.
Bakalım teyzeme.
Ben ve lamalarıma bakın.
Tamam hemen ben çit yapıyorum. Bekle. Bekle, benim çitim vardı.
Beni gördün mü?
Gördüm gördüm.
Beni bir kes, beni kes be. Göster beni ekrana.
Kesiyorum kesiyorum.
Beni ekrana göster be. Bakın, of nasılım?
Koydum çiti. Bağla.
Neredeler?
Bak çit burada.
Buna mı bağlayacağım?
Evet.
Bağla şey çıkmıyor buraya.
Bekle. Tıkla. Bak. Diğerini de bak, ikisi de bağladı.
Aa! Tamamdır.
Bağlandı.
Tamamdır.
Bunlar böyle kalacak artık. O da bir saniye.
Evet, siz artık bizimsiniz. Senin var mı?
Evet gençler devam ediyoruz. Şimdi şu gençler aklıma bir şey geldi. Sniffer'ı bağlayacağız. Birisini öldürelim.
Bence bu bağlanmıyor.
Niye ki?
Ay yine içine girdim. Bunun içi benim psikolojimi bozuyor ya. Bu ne ya? Çok karanlık. Kıpkırmızı.
Ben şunu bağlayacağım.
Bu ne?
Bağladım ben buna.
Al yuvarlarını görüyorum hayvanın.
Ne?
Boşver oğlum, siz daha o konulara gelmediniz.
Aa bak bağladım bunu da. Çok güzel oldu. Ya şu evi artık bitirelim ya. Kaç bölüm oldu?
Merdiveni koysan oraya bir.
Ne?
Merdiven. Oğlum ev dikmek zor iş.
Evet 3 seridir yapamıyoruz.
Kolay değil. 3 sene. <laughs>
Bak ben şunlara sinir alıyorum.
Neyleri?
Yes! Oh be!
Ne oldu, ne yaptın?
Sonunda şu odunları doğru düzgün koyabiliyorum.
Bir şey diyeyim mi? Mükemmel ötesi oldu. Pink pink pink. Şimdi ne yapacağımızı sana söyleyeyim mi?
Ne yapacağız? Söyle.
Var ya, sana mükemmel bir fikir vereceğim şu an.
Çiti nereden aldın?
Şimdi bekle be.
Tamam.
Dışarıdan bakıldığında... Lan ben çit mi almışım? Allah! Allah, bir dakika hayvanlar. Mustafa koş, lamalarımız.
Yok hepsi duruyor ya.
Ha duruyor mu?
Ben sana vermişim galiba <laughs> yanlışlıkla.
Ha tamam, duruyorlar, sıkıntı yok. Şimdi şöyle. Şimdi dışarıdan bakıldığında minnak tatlı bir ev, tamam mı?
Evet.
Değil mi?
Altına gizli bölge yapalım mı?
Ama içinden böyle tünel yaparsak, kocaman bir
Yer altına doğru.
aynen yeraltı dünyası yaparsak.
Çok güzel olur.
Bekle. Arkadaşlar bunu part 4 ya da part 5'e falan çekeriz yani.
Evet yani.
Hadi şimdi döşemeleri yapmaya devam et. Çatısını bitirelim, sonra videoyu bitirelim.
Tamam.
Çatıyı hangi renk yapacağız?
Çatı normal bildiğimiz yine pembe. Klasik olacak. Pembe merdivenden yapacağım.
Ya da pembeye yakışan bir renk olabilir mi?
Pembeye yakışan bir renk.
Beyaz mesela.
Beyaz odunumuz şu anda burada hiç yok. Sadece bu biyom var burada.
Bir dakika, ben gördüm. Beyaz, şunlar beyaz değil mi?
Karlar.
Kar. Ha bunlar kar mı?
Neye benziyor sence?
Pardon. Ne bileyim oğlum.
Karla yapamıyor muyuz? Yok, yapamayız tabii ki de.
Yok, yaparız.
Saçmalama. Yo, yapamayız bence.
Merdiven yapamayız da normal bloktan yaparız yani. Ben burada önceki bölümde bunu yapamamıştım. Şunu böyle yapalım. Yes. Bunları da şöyle boyasam mı ya acaba?
Neyleri?
Böyle bak pembe gibi yapsam mı dışarıdakiler gibi, içeridekiler bak. Ben buraya artık bir merdiven yapayım değil mi?
Aa, buldum. Çatıları da şu renk yapalım. Bu köşeleri var ya bunun.
Evet.
O renk yapalım.
Tamam, o zaman onların merdiveni olmuyor ama.
Bir dakika.
Bu arada bekle. Ben artık merdiven yapmak istiyorum ya. Kaç bölümdür yapamıyorum şu merdiveni.
Yap. Yap.
Sinirim bozuldu.
Yap tamam.
Düşüyordu şuraya, çok korktum. Bu arada biz yavaştan bir taş aletlere geçelim. Yok, biz evimizi yapalım ya. Evimizi yapalım da ondan sonra böyle normal serimize her şeyin başladığı yere döneriz. Hemen şunları...
<gasps> Yok bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldu? Heh. Korktum.
Bir şey yok sakin.
Bekle, ben şuraları da şöyle kapatayım artık. Ah.
Bir şey diyeceğim. Bunda zombi mombi yok mu bu oyunda?
Var.
Neredeler?
Ama akşam olunca geliyor.
Akşam olmuyor. Kaç saattir?
Evet.
Niye?
Allah bilir. <laughs>
Sen bir şey yaptın bence oyuna.
Ne?
Bence oyuna sen bir şey yaptın hocam.
Zorluk modu kolay.
Ha, okey. Şimdi güzel. Beyaz odunu nereden bulacağız?
Beyaz odun normal biyomlarda oluyor. Normal.
O zaman buna ya bir şey diyeceğim.
Ama buradan yolculuk etmemiz lazım bulabilmek için.
Ağaç kesip farklı bir renge boyayamıyor muyuz?
Olmuyor. Olsa çok güzel olurdu. Oo bak, evin merdivenini çok güzel yaptım.
Bakayım.
<laughs> Şuna bak.
Çok iyi oğlum. Dur dur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir seslenmekten sonra. Şimdi ben şuraları yapacağım. O yüzden ben direkt yine odun kazmaya gidiyorum.
Yapalım mı?
Gerçi devam ediyoruz şimdi. Oyunum dondu. Heh. Ne?
Çatıları bu renk yapalım mı?
Aa, yapraktan çatı yapalım mı? Aa, oyunum donuyor ya.
Oha, çok mantıklı.
Evet, olabilir. Ben bu arada şunları alıyorum senin odun. Sende odun var mı? Bak şundan.
Ne var?
Bak şunu.
Hem de 20 tane.
Bana atsana. 20 mi? Oha, gerçekten 20.
Bundan da 80 tane var.
Ondan yapabiliyorsun. Atsana şu odunları bana. Yani kaç bölümdür atmıyorsun. Ben orada içim dışım odun oldu.
<laughs> Dur. Dur sakin ol, tamam pardon.
Elimi görüyorum bak.
Ama bu odunu nasıl ay bu odunu sana nasıl atacağım ki ben şimdi? Ama pembe olanı ha.
Attım. Yok yok, pembe olanına gerek yok bize.
Tamam.
Ben yine koşamıyorum ya. Of.
Şimdi çiçekle mi yapacağız?
Neyi?
Çatıyı.
Çiçekleri alabilmek için makas lazım. Makas için 2 demir lazım. Yani çok uzun sürer.
Hayda.
Bence o yüzden senin dediğin gibi yapalım.
Tamam.
Of ya. Şu odunları ben kaç bölümdü?
Ne oldu?
Kaçıncı serideyiz? Üçüncü galiba. Üçüncü seriden beri gıcık oluyorum ya.
Niye?
Şuna bak, bir türlü doğru düzgün koyamıyorum ama artık koydum. Evin temelini bitirdik. Çok mutluyum.
Tamam, ben sana odun kesmeye devam edeyim mi?
Et de yani artık daha oduna ihtiyacımız yok gibi geliyor. Şu ben merdiven yapayım evin çatısına. Yok ya, merdiven yapmama gerek yok. Evet. Ben şunlardan hemen yukarıya çıkıp şey yapayım. Çatısına. Aa, ya benim oyunum sürekli donup donup duruyor ya.
Oynasana sen.
Gece dışarıda kavga var. Hiç
Tamam, dur.
uyumadan devam ediyoruz videomuza. Burada YouTuber var yani. Ne yapıyorsunuz abicim, gözünüzü seveyim ya.
Evet, ben
Bu arada ben evin çatısını yaptım. Ben sence güzel mi?
mükemmel.
Ama daha tamamlayamadık. Çok fazla odun lazım. Bu arada biz burayı tamamen bitirdik.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Biz bu lamaların üstüne binince.
Onları süremiyoruz ya. Ben de sürmeye çalışıyorum.
Hay Allah.
Nedense.
Püh.
Ben de bunları şu anda dikeyim. Yani ondan sonra ağaçsız kalıyoruz. Şunların bak, şunlar bile çok güzel ya.
Bunlar bir dakika. Bunlar nasıl dikiliyor?
Ne? Yere bas.
Tamam, diktim.
Bu arada evimizin yatağı yok. Çünkü kolay moddayız yani hiç gerek yok. Şunları alacağım da.
Yatağı ne yapacağız ki?
Uyumak için ama kolay modda olduğumuz için hep sabah.
Anlıyorum.
En kolay.
Anlıyorum.
Ev güzel.
Gel aşkım, gel. Sana ben bundan yedireceğim.
Bekle.
Sen seversin.
Kime diyorum?
Bu hayvana.
Sniffer mı?
Değişik hayvanı.
Ha, Sniffer.
Kafası bal kabağına benziyor.
<laughs> Çok tatlı ya o hayvanlar.
Sırtı çimene. Ben biraz korkunç buldum ama nedense bilmiyorum.
Niye ki? Çok tatlı bence onlar.
İçine girince hiç tatlı olmuyor.
İçine girmeye başaran da sadece biziz galiba.
Başka ne Aa, bir şey buldum ben.
Sende odun var mı? Odun varsa atabilir misin?
Atacağım da bu ne? Ayı mı bu? Ne bu?
Ayı.
İnek mi? Ne lan bu? Kimsin lan sen?
Bir dakika, gel burada videoyu bitirelim çünkü benim sürem bitecek.
Geldim. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Zaten ekranda gördünüz.
Mustafa'nın kanalına abone olmayı ve videolarını beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşça kalın.
Part 4 gelecek.